Anlattığımız şey şu. Dünya şu anda çok garip bir şekilde aynı Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı gibi üçüncü bir savaşın içinden geçiyor. Ve bu üçüncü savaşı eskiden olduğu gibi ordular karşı karşı hayda birbirine girelim şeklinde görmüyoruz. Küçük küçük vekalet savaşlarıyla hepsini yaşıyoruz ve çok ilginç bir şey var. Hepsi bizim etrafımızda. Dünyanın merkezindeyiz dediğimiz zaman kızıyorlar. Dünyanın merkezi burası. Elazığ, Diyarbakır, aşağıda Suriye, Irak, burası yani. Çünkü bütün geçiş noktaları burayla bağlantılı. Yani biliyorsunuz NATO Amerika demektir aslında. Yani NATO'nun Amerika'dan hiçbir farkı yoktur. NATO'yu idare eden Amerika'dır. Hani diyorlar ya bir takım ibrikçi başı gibi oturanlar var ya şu ekranlara çıkıp. İşte efendim vallahi yok biz NATO'da bizim de lafımız geçiyor falan diyen bir takım NATO'cular. Ben inanmayın, öyle bir şey yok. Amerika ne isterse o oluyor NATO'da. Öyle olmasa zaten bize CAATSA uygulamalarını yapmazdı. Yani yaptırım uygulayamazdı. Yaptırımlar uygulanıyor bize resmen. Değil mi? Bizi hasım olarak gördüğünü söylüyor bir de. İngilizce o demek o. Hasım, düşmanız biz yani. Kendi içindeki adama düşman diyor bir de. Çin bir adım attı ve bu Çin attığı adım sadece Çin'e ait değil. 143 ülkeyle beraber ki içinde biz de varız bir adım attı. 193 ülke var zaten dünyada. 143'ü bunlardan. Kuşak Yol Projesi diye bir projeye imza atıldı. Bence Kuşak Yol Projesi hepimizin, bu 143 ülkenin ve buradaki bütün çocuklarımızın geleceği demek. Çünkü bu Çin projesi değil. Bu proje hepimizin projesi, 143 ülkenin projesi ve 143 ülkeyle 1000 tane projeye şu ana kadar 1 trilyon dolar bütçeli 1000 projeye imza atıldı. Bu projeler başladı. 2013'ten beri Kuşak Yol Projesi sürüyor. Sizlerden rica ediyorum, Kuşak Yol Projesi'ni mümkün mertebe okuyun. Mehmet Ali Çotukoğlu zannediyorum bir hocamız var. Çok önemli bir kitap yazdı Kuşak Yol'la ilgili. Zannediyorum genç arkadaşlar Mehmet Ali Güller yazıyor. Kuşak Yol'u inceleyin çünkü bu Türkiye için önemli bir proje diye düşünüyorum.